Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir konuyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Arkadaşlar, artık Tanzimat Edebiyatı bu video serisinden sonra Tanzimat Edebiyatı'nı da köşe bucak halletmiş olacağız. Yalnız yine hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Lütfen konu anlatım kitabımız yani video ders notlarımızı unutmuyoruz. Detaylı hazırladım. Yani gerçekten çok çok iyi. Kendime güveniyorum bu konuda. Ve lütfen yine denemeleri de almayı unutmuyoruz diyorum. Şimdi izninizle Tanzimat Edebiyatı'yla başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı. Yalnız ben yeni bir döneme girmeden önce her zaman bir tablo çiziyordum. Tablom neydi? Biz edebiyat dönemlerini kendi içinde üçe ayırıyorduk. Birincisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, ikincisi İslam etkisindeki Türk Edebiyatı, üçüncüsü ise Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'ydı. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı kendi içinde sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Ben bir günde İslam etkisine girmiyordum. Arada ne vardı? Geçiş dönemi vardı. Geçiş dönemi tamamlandıktan sonra benim edebiyatım iki koldan ilerliyordu. Birincisi halkın edebiyatı, halk edebiyatı ki İslamiyet öncesindeki özellikleri devam edip İslam kültürü ile çok hafifçe haşır neşir oluyordu. Daha sonra Araplardan ve Farslardan aldığım kültürel özelliklerle divan edebiyatı 13. yüzyıl ile 19. yüzyıl arasını kapsıyordu. Devamında artık 19. yüzyılda divan edebiyatı ne yapacak arkadaşlar? Çökecek. Çünkü bir ülke elden giderken, bir ülke çökerken sen gül sümbül edebiyatı yapamazsın.
İşte bizim aydınlarımız artık yüzünü batıya dönecek ve divan edebiyatı çökecek. Batı etkisindeki ilk Türk edebiyatı Tanzimat edebiyatı olacak. Tanzimatı Servet-i Fünun, Servet-i Fünun'u Fecr-i Ati, Fecr-i Ati ise Milli Edebiyat ve devamında Cumhuriyetle edebiyat dönemlerimizi noktalandıracağız. Yalnız ben yine söylemek istiyorum. Halk var olduğu sürece halk edebiyatı devam eder. Bak tekrar ediyorum. Halk var olduğu sürece halk edebiyatı devam eder arkadaşlar. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Neşet Ertaş'tır, değil mi? Hala halk edebiyatı devam etmiştir. Rahmetli elinden gelen her şeyi yapmıştır. Şimdi biz Tanzimat edebiyatıyla başlamadan önce birazcık kültürel özelliklerden bahsedeceğim. Yani çat diye Tanzimat edebiyatına geçmek çok mantıksız arkadaşlar. Çünkü bunun bir oluşum süreci vardır. Yani bir geçiş dönemi vardır. Şimdi ilk başta şunu söyleyelim. Tanzimat Edebiyatı 21 Ekim 1860 tarihinde Şinasi ile Agah Efendi tarafından çıkarılan ve ilk Türk gazetesi olan Tercüman-ı Ahval ile başlayıp 1896 yılına kadar devam etmiştir. Ve arkadaşlar şimdi bu evet gazete çıkarıldıktan sonra başlıyor ama bunun birazcık öncesi var. Yani ben çat diye Tanzimat Edebiyatı'na başlamıyorum. Bak ilk başta gazeteler çıkıyor ve mecmualar çıkıyor. Hocam mecmua ne demek? Ya mecmuayı aslında sen biliyorsun. Mecmua dergi demek arkadaşlar. Şimdi bizim ilk resmi gazetemiz Takvimi Vakayı çıkıyor 1831'de. Yani deminki olaydan yaklaşık 30 yıl önce. Günümüzdeki resmi gazetedir bu. Sonra ikinci gazete ise yarı resmi. Yani yarısı devletin, yarısı özelin olan ve William Churchill tarafından çıkarılan Ceride-i Havadis'tir arkadaşlar. Daha sonra bizim ilk özel gazetemiz demin söyledik, Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan Tercümanı Ahval olmuş olacak. Arkadaşlar Şinasi'nin tek başına çıkardığı gazete ise Tasviri Efkar olacak. Şinasi yurt dışına kaçtıktan sonra, yani gittikten sonra gazeteyi Namık Kemal devralacak. İlk ilmi mecmuamız, mecmua dergi demekti. Mecmuayı Fünun'dur. Yani fenlerin dergisi anlamına gelir.
İlk resimli mecmuamız Mirat'tır. İlk mizah gazetemiz ise Diyojen'dir ki Diyojen bizim için önemli. Yurt dışında çıkartılan ilk gazetemiz ise Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın beraber çıkartmış olduğu Hürriyet'tir arkadaşlar ve Londra'da çıkarılmıştır. Ayrıca bu dönemlerde birçok gazete çıkmıştır ama sizin için şu anda önemli değil. Kitaplara geldiğimiz zaman ise bakın bizim ilk matbaamız arkadaşlar İbrahim Müteferrika ile Said Efendi'nin kurduğu bir basım evidir. Ve burada ilk basılan eser bir sözlüktür. Van Kulu Lügatı'dır. İkincisini bilmenize gerek yok. Şimdi gelin bir anlayış oluşturalım. Hocam anlayış derken yani bu Tanzimat'ın ilk döneminin 3 adamı var. Bu adamlar ileri fikirli, kendilerini geliştirmiş ve bizzat halkı ve çevresindeki insanları arkasından sürükleyebilecek güce sahip olan insanlar. Arkadaşlar tanzimatçıların çoğu özellikle birinci dönemdekiler paşa, vali yani önemli devlet adamıdır. O yüzden bu adamların yaptıkları bizim için önemlidir. Şimdi Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa Mektebi diyeceğim. Ama bu normal okul değil. Bak mektep okul demek ya, bu normal okul değil. Bu daha çok bir zihniyet meselesidir. Bak tekrar ediyorum. Zihniyet meselesidir. Arkadaşlar bu zihniyet ne? Ya bizim Şinasimiz gidiyor Avrupa'ya. Avrupa'yı görüyor. Wow diyor. Neler varmış diyor ya. Bizimkiler nelerle uğraşıyormuş diyor. İşte bu anlayışı değiştirmek için Namık Kemal de ondan etkileniyor. Ziya Paşa ile beraber Tanzimat edebiyatını kuracaklar. Ve Auguste Comte'un pozitivist fikirlerini alacaklar. Divan edebiyatı soyut bir edebiyattı. Artık edebiyatımızda pozitivist bir dönem başlayacak. Yani soyutluktan çıkacağız, somutluğa geçeceğiz. Büyük sancılar yaşanacak. Bak tekrar ediyorum. Büyük sancılar yaşanacak. O kadar kolay değil. Sen soyut bir nesilken, yani birçok şeyi ilahi boyutta açıklarken birdenbire bilim temelli gittiğinde arada çatışmalar olabilir. Zaten bu dönemde bolca intihar olacak arkadaşlar. Evet, artık ülkenin kurtuluşunu yapısal bir yönetim değişikliğinde aramışlar ve arkadaşlar artık bu değişikliklerden sonra bakın formun belirlediği bir muhteva yok, muhtevanın belirlediği bir form anlayışı vardır. Bu cümle Tanzimat edebiyatını özetleyecek arkadaşlar. Şimdi geleneklerden kurtulmak çok kolay değil.
Devamında bu adamlar divan edebiyatı kültürü etkisiyle yetişiyor. Bak, divan edebiyatında sen gazel yazıyorsan aşktan, şaraptan, sevgiliden bahsetmek zorundaydın. Senin nazım biçimin konuyu belirliyordu. Sen kaside mi yazacaksın? Övgü ya da yergi yapmak zorundaydın. Başka hiçbir şey yazamazsın. İşte artık biçim konuyu belirlemiyor. Artık konunun belirlediği bir biçim var. Yani şöyle söyleyebilirim. Artık biz ne yapıyoruz? İstediğimiz konuyu istediğimiz nazım biçimiyle yazıyoruz. En güzel örneği Namık Kemal'in kasidesidir. Hürriyet kasidesidir. Kasidenin içinde özgürlük düşüncesi vardır. Ne efsunkar imişsin ey ahdidarı hürriyet, esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten diyor. Normalde sen bir kasideyi padişahı övmek için yazardın. Ne yaptı adam? Jilet gibi kesti ve kasidenin içinde özgürlükten bahsetti. 16. yüzyılda yapsaydın ya bunu, ne yapardı Kanuni Sultan Süleyman seni? Kelleni uçururdu. İşte arkadaşlar daha sonra Namık Kemal ile Ziya Paşa bu ürünleri oluşturacak ve artık dil meselesi oluşacak. Yani dil meselesi derken dilin sadeleşmesi gerektiğini söyleyecekler. Bak burada Şinasi Şair Evlenmesi piyesinin girişinde şöyle diyor. Bir iltizamı lisanı avam üzere diyor. Yani artık giderek halkın anlayabileceği bir dilde kullanacağız dili diyor. Ve işin garibi Şinasi Türk edebiyatında, hatta Türkiye'de cumhur kelimesini kullanan ilk adamdır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şinasi cumhur kelimesini kullanan ilk adamdır. Cumhur da halk demek. Evet, devamında bizim Namık Kemal'imiz ne yapacak? Divan edebiyatı etkisinden kurtaracak kendini ve artık hayale ve hakikate uyan bir edebiyat peşinde koşacak. Yani hayaller ile hakikatler eş güdümlü gidecek diyor arkadaşlar. Ziya Paşa ise Batı ile Doğu arasındaki çatışmayı en yoğun bir şekilde işleyen adam olacak. O yüzden affınıza sığınıyorum ama Ziya Paşa deyince aklımıza dönek gelecek. Bak tekrar ediyorum. Dönek gelecek. Affınıza sığınarak söylüyorum. Çünkü bu adam sürekli düşüncelerini değiştirecek arkadaşlar. Açacağım zaten hepsini. Şimdi biz şu Tanzimat yazarlarının ve şairlerinin bir özelliklerine bakalım.
Evet, hepsi eski ortam koşullarında yetiştikleri için dine ve geleneklere bağlıdırlar ama zaman zaman da devrimci olacaklar, batıcı olacaklar, bilim yolunda ilerleyecekler. Yani Doğu Batı çatışmasını yaşayacaklar aslında. Hepsi devlet görevinde bulunmuşlardır ve çoğu eski edebiyat geleneğiyle yetiştikleri için ikilem içindedirler. Yani zaten söyleyeceğim, benzetmeyi yapacağım. Batılı gibi düşünüp doğulu gibi yaşayacaklar. Bak tekrar ediyorum. Batılı gibi düşünüp doğulu gibi yaşayacaklar arkadaşlar. Yani benzetmem şu olacak. Bu adamların düşünceleri yeni, kıyafetleri eski olacak. Fransızcayı çok iyi bilecekler arkadaşlar. Yani kendi kendilerine yetiştirecekler ve adamlar gazeteyle uğraşacaklar. Gazeteyi o dönemin Twitter'ına benzetebilirsiniz. Çünkü insanlara ulaşmanın yolu o dönemdeki gazete, yani günümüzdeki Twitter olmuş olacak. Jean-Jacques Rousseau'dan etkilenecekler. Vatan, ulus, meşrutiyet, özgürlük, adalet gibi kavramlarla uğraşacaklar. Ve bu adamlar toplum için sanat ilkesinden hareket edecekler ve dilsiz bir şekilde toplumu etkileyemeyiz düşüncesi içinde olacaklar. Ve edebiyatın hemen hemen her alanında eser verecekler. Şiir, roman, makale, deneme çoğaltabiliriz. Evet, çoğu devrimci kişilerdir dedim ya arkadaşlar. Hepsi gizli, yani devrim hareketlerine katıldıkları için sürekli sürgüne gönderecekler ve ya da yurt dışına kaçmak zorunda kalacaklar. Evet, şimdi birinci dönem Tanzimat edebiyatıyla başlatabiliriz. Arkadaşlar demin söyledim ya, ilk özel gazetemiz Tercümanı Ahval ile 2. Abdülhamit baskısına kadar devam eden dönem birinci dönem Tanzimat edebiyatıdır. Yani siyasi koşullarda etkili olmuştur. Şimdi bu edebi dönemin diyeyim en önemli özelliğinden bir tanesi ilklerin dönemidir. Edebiyatında o döneme kadar olmayan ilkler gelişmiştir. Edebiyatta roman diye bir şey yoktu. Edebiyatta öykü diye bir şey yoktu. Edebiyatta makale diye bir şey yoktu. Tiyatro diye bir şey yoktu. İşte bu dönem edebiyatımıza ilkler girecek. Çünkü Şinasi gitti Avrupa'ya baktı. Roman var, tiyatro var, öykü var. Hepsi edebiyatımıza girecek. Evet, bu dönemdeki ozanların amacı halkı bilinçlendirmek olacak. Sanat toplum içindir anlayışıyla eserlerini oluşturacaklar. Ve Fransız devrimci yazarlarının etkisiyle hak, adalet, eşitlik, özgürlük, vatan gibi kavramlar ilk kez bu dönemde kullanılacaklar arkadaşlar.
Demin söylediğim üzere roman, öykü, makale, eleştiri, tiyatro türlerinde ilk örnekler verilecek. Hepsi gazetecilikle uğraşacak ve hepsi ya paşa ya da vali arkadaşlar. Bu dönemde altını çizerek söylüyorum. Klasisizm ve romantizmden etkilenilmiştir. Tekrar ediyorum. Klasisizm ve romantizmden etkilenilmiştir ve divan edebiyatı geleneğiyle yetiştikleri için %100 olarak divan edebiyatından maalesef kopamayacaklar. Yani edebiyatın içeriğinde yapılan değişiklik, konu değişiyordu ya, dışarıya yansımayacak. Gazel, kaside dış görünüş olarak devam edecek. Yani AA, BA, CA, DA diye uyaklanış, zengin uyak devam edecek. Bu dış görünüşle alakalı. Hece ölçüsü savunulacak ama aruz ölçüsü kullanılmaya devam edecek. Çünkü alışkanlıklardan kurtulmak kolay değildir arkadaşlar. Şimdi beraber bir ilklere bakalım. İlk makale Tercümanı Ahval Mukaddimesi Şinasi'nin. İlk eleştiri Tahribi Harabat Namık Kemal'in, çok yakın arkadaşı olan Ziya Paşa'ya giydirecek. Bugün düşüncesini satan yarın vatanını, sonra karısını satar diyecek arkadaşlar. İlk öykü kıssadan ise Letaif Rivayet Ahmet Mithat Efendi. İlk roman Taşşuk-ı Talat ve Fıtnat Şemsettin Sami. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal. İlk tarihi roman Namık Kemal Cezmi. İlk tiyatro, basılı metni olan ilk tiyatromuz Şair Evlenmesi. İlk sahnelenen yani oynanan tiyatro Vatan yahut Silistre Namık Kemal. İlk atasözleri sözlüğümüz Durub-ı Emsali Osmaniye. İlk mizahi sözlüğümüz Lehçetül Hakayık. İlk Türkçe ansiklopedimiz Kamusul Alam. İlk Türkçe sözlük, bak. İlk Türk sözlüğü çok farklı. İlk Türkçe sözlük çok farklı. İlk Türk sözlüğü Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Bu Türkçe sözlük arkadaşlar. Türkçesi verilip Türkçe karşılığı geliyor. Kamusu Turki Şemsettin Sami. İlk çeviri roman Telemak Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çeviriyor. İlk polisiye roman Esrar-ı Cinayat Ahmet Mithat Efendi'nin eseri olmuş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi kafanızı çok şişirmeyeyim. Burada noktalandırayım. Bir sonraki videomuzda, kampımızda şiir, düz yazı, öykü, roman, tiyatroyu görelim ve daha sonra şair ve yazarlarımıza başlayalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.